Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sevgili dostlarım, sizlerin videolarımı beğenmesi, abone olmayanların kanalıma abone olması, zil bildirimlerini açıp tümünü işaretlemiş olmanız benim verdiğim emeklerin karşılığı oluyor arkadaşlar. Sevgili dostlarım, güzel yüreğinizden dolayı, desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum size. Evet sevgili dostlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, ilk gördüğüm deniz aşırı bir yere gidiyorsunuz. Ya köprüden geçeceksiniz ya bir gemiyle bir yere bir yolculuğunuz olacak. Yani böyle ya da bir deniz kıyısı mı desem ama deniz aşırı bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Bir ben daha çok böyle hani köprü üstü gemi seyahati gibi görüyorum. E, bu size çok iyi gelecek. Çok uzun süredir çok bunalmışsınız, sıkılmışsınız. Belki de böyle bir deniz kenarıdır. Bunu görüyorumdur arkadaşlar. Böyle bir rahatlayacaksınız. Evet arkadaşlar, adının içinde V harfi var, Ö harfi var ve İ harfi olan bir kadın arkadaşlar. Bu böyle bir alsatla ilgili bir sorun yaşamış sevgili dostlarım. Yani böyle bir ev mi almak istedi, araba mı almak istedi bilmiyorum ama böyle bir alsatla ilgili bir sorun yaşamış. Bir erkek tarafından ona sorun yaşatılmış ama bu işi çözecek bir yere imza atmış sanki, o imzayı mı çözmeye çalışıyor? Yani bir şekilde onu mağdur etmişler. Ama toparlanıyor, hakkını alıyor sevgili arkadaşlar. Bu insan hakkını alacak. Evet sevgili dostlarım, burada e, yukarı doğru böyle kafanızı kaldırmışsınız. Resmen böyle gökyüzüne doğru bakıyorsunuz. Olduğunuz yeri beğenmiyorsunuz. Olduğunuz konumu, olduğunuz işi beğenmiyorsunuz. Başka bir yerde olmam gerekiyor benim diyorsunuz. Kafanızı gökyüzüne doğru kaldırmışsınız. Olduğunuz yerde bunalmış ve sıkılmışsınız. Dediğim gibi bu hane içi de olabilir, işinizle ilgili de olabilir. Yani benim burada sanki öyle bir ortamdasınız ki benim burada ne işim var der gibi böyle bir, yani gökyüzüne baktığınıza göre böyle yeni bir iş ya da bir e, çalışırken başka bir yere başvurdunuz, oraya geçmek istiyorsunuz. Bilmiyorum, yani olduğunuz belki geçici bir iştesiniz, beğenmiyorsunuz ya da böyle bir terfinizi falan bekliyorsunuz. Çok yakın zamanda bakın bu olabilir. Olduğunuz ortamda beğenmediğinize göre bir yere falan gitmek istiyor olabilirsiniz. Çalışma babında da olabilir bu arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada bir kadın bir erkeği el üstünde tutuyor, başının üstünde tutuyor, hatta tac etmiş. Onun başına gerçekten onu çok fazla değer veriyor, çok fazla aşık. Karşısındaki insan da bu değerin farkında. Yalnız bunların arasından bir kara kedi geçmiş sanki böyle. Tekrardan bir düzeltme işlerine. Yani bu emeği ama kadın veriyor arkadaşlar. Şu anda erkek kıymetini biliyor ama bu emek kadının elinde. Gerçekten Vazgeçmiyor, seviyor, sonuna kadar uğraşıyor ve kazanıyor da arkadaşlar. Yani başına tac ettiğinin farkına varıyor bu erkek artık. Evet dostlarım, bir yola çıkıyorsunuz. Yalnız bu yola e, bir yüzükle çıkıyorsunuz ya. Yukarıda bir yüzük, bir alyans görüyorum. Acaba bir düğüne, bir nikah falan mı gideceksiniz? Yani ya da böyle e, bir evlilik teklif etmek istediğiniz ya da almak istediğiniz biri mi var? Yani böyle bir alyansla ilgili bir yola çıkacaksınız sevgili arkadaşlarım. Yani ya da çoluğunuz çocuğunuz bir düğün şeyi vardır. Alyans görüyorum, bir yola çıkıyor ve yolda gerçekten çok temiz ve çok ferah maşallah. Yani ferah sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bakın bir kaplumbağa çıkmış arkadaşlar. Kaplumbağa kafasını uzatmış. Kaplumbağa her zaman derim. Bir evdir. Hayaliniz bir ev mi var? Bir yere ev mi yapmak istiyorsunuz? Ya da olduğunuz kentte, semtte değil de başka bir eve mi geçiş yapmak istiyorsunuz bilmiyorum ama bu muradınız oluyor arkadaşlar. Kaplumbağa her zaman evdir ve evliliktir. Yani böyle bekarlar için de evliliktir. Evi olmayanlar için muradına erecek evdir. Bekarlar için de muradına erecekler evliliktir arkadaşlar. Kaplumbağa güzeldir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada geçmişte yüreğinizde bir yara kalmış, unutamadığınız bir yara var. Asla unutamıyorsunuz. Ama önünüze, yolunuza bakmanız da gerekiyor. Sanki onu hayatınızın bir yerine koymuşsunuz böyle. Üstünde müzik notaları görüyorum. Sanki böyle daha çok birlikte dinlediğiniz bir şarkım var, bir şeyim var. O çaldığı zaman sanki böyle daha çok aklınıza geliyor. Acaba o da beni düşünür mü diye mi geliyor? Ama sanki sen kendin için seviyorsun. O seni sevsin diye değil. O senin yüreğinde böyle bir kalmış ya, bir yarım kalmışlığın var senin, yani bir yarım kalmışlık olmuş sende. Ee, ama önün yolun da açık yani, hayatında kötü değil şu anda ama yarım kalmışlığın yanında olsun istiyorsun ama demek ki mümkün değil. Mümkün olsa demek ki yanında olacak ya da bilmiyorum, eğer ikiniz de bekarsanız belki tekrar bir buluşma, bir kavuşma olabilir. Bir zamana yaymanız gerekiyor olabilir arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada e, birisi var sürekli sizi konuşuyor. Konuyu sürekli size getiriyor. Seni anlatıyor. Herkese seni anlatıyor. Senden vazgeçmediğini anlatıyor. Yani bir vazgeçilme, bu seferkinde bir vazgeçilmezlik görüyorum her iki tarafta da. Ee, yani sanki bütün yolları, bütün kapıları, bütün hayatı sana çıkıyor. Sana çok önem, çok değer veriyor diyorum ya. Ama niye böyle ayrı ayrı düşmüşsünüz? Niye böyle ayrı düştünüz o zaman? İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Ne oldu da bu kadar ayrı düşürdü? Mecbur musunuz ayrı kalmaya bilemiyorum ama e, bütün yolları, bütün her şeyi sensin adeta. Vazgeçmiyor yani. Evet arkadaşlar, burada da böyle kafanızın üstünde laflar ve soru işaretleri var. Bir konuda kafanıza takılan bir şey var, çözemiyorsunuz.
Yani bilmiyorum, birisine karşı güven konusunda olabilir. Bir acabanız, bir şüpheniz var. Soru işaretleri ve laflar. Böyle arada laflar gelmiş gitmiş. Sanki böyle dedikodular olmuş. Ee, birine karşı bir güvensizlik yaşıyorsunuz. Bir güvensizliğiniz var. Bu da sizi zaten sizi de mahvetmiş, kafanızı da mahvetmiş. Evet dostlarım, bakın burada bir kürek var arkadaşlar. Bir kayanın başında bir kürek var. Bu kürekle e, bir bilmiyorum, sen kendinize kürek şudur, demirdir, kuvvettir. E, ama kendinize bir yol açmak istiyorsunuz. Arkanızda, küreğin arkasında kaya var. E, sırtınızı birine sanki yaslamak istiyorsunuz, birine güvenmek istiyorsunuz ya da birinin, birinin dağısınız siz. Yani onun umutlarını boşa çıkarmayacak. Sanki böyle bir yol arıyorsunuz. Bir e, bilmiyorum yani bir yol açacaksınız arkadaşlar. Bir derdinizin çaresini bulacaksınız. Bir yol açılacak. Çünkü sırtını yaslamak isteyen, yani güvenmek, güvendir bu. Ee, öyle biri girecek hayatınıza ya da sırtınızı yasladığında gerçekten ona çok güveneceğiniz bir insan olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da bakın birisi var. Bir kadın ellerini açmış dua ediyor arkadaşlar. Birisi için inanılmaz dua ediyor. Bir elinde de böyle sarkmış tesbihi duruyor. Bir duası kabul oluyor bunun. Gerçekten çok içten dilemiş. Yani böyle ben her zaman söylerim, inşallah duadır. Ne olur. Hani bedduadan hele de bugünlerde uzak durun. Ne olursunuz. Yani ben duanın kabul olduğunu söylüyorum. Eğer ki bu diğer türlü ise o da inşallah öyle değildir. O da kabul olmuş maalesef. İnşallah dua kabul olmuş. İnşallah güzel şeyler için dua edilmiştir sevgili arkadaşlarım. Evet, e, burada bir engeliniz var. Karşılaşacağınız bir engel var. Bunu zaten biliyorsunuz. Yani bunu bir iki gün içinde çözümlemeye çalışacağınız bir engel var. Ee, bir şeyle uğraşıyorsunuz. Bu engel kalkacak. Bu engel e, e, çabalarınız boşa çıkmayacak. Bu engeli kaldıracaksınız sevgili dostlarım. Uğraştığınız bir işiniz var. Kafanıza takılmış bugünlerde. Bununla ilgili karşılaştığınız engeller önünüzden kalkacak. Rahatlayacaksınız. Yani o işiniz halloluyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bir, iki, üç, dört kişiyle uğraşıyorsunuz. dört kişi, dört sorun, dört ama bu aile içinde onların e, sorunlarıyla uğraşıyorsunuz. Bitmiyor değil mi? Bitmiyor, bir türlü bitmiyor. Yani onların sorunlarıyla uğraşmaktan artık kendinize e, zaman ayıramamışsınız ama inşallah e, bir hale yola sokacaksınız diyorum. Evet arkadaşlarım, burada yola çıkmış birisi var. Elinde de valiz, bir yola çıkmış arkadaşlar. Bu Geniş, temiz bir yol. Ama nasıl bir yol biliyor musunuz? Bu kendi hayallerinizin yolu adeta. Bu sevdiğinize giden yol. Bu e, daha iyi günlere giden bir yol. Yani valiziniz hazır. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Bir karar vermişsiniz. Bu kararınızın arkasında da duruyorsunuz. Asla vazgeçmem diyorsunuz. Vazgeçmezsen de zaten başaracaksın. Yani istediğini elde edeceksin ve kavuşacaksın. Evet dostlarım, burada da bir kadın ve bir erkek tokalaşıyor, vedalaşıyor, ayrılmıyorlar, vedalaşıyorlar. Bir, bir ülkesine mi gönderiyor ya da bilmiyorum bir şey oluyor, başka bir ile mi gönderiyor? Bir vedalaşma oluyor. Ee, giden yalnız kadın, erkek değil. Erkek olduğu yerde kadını gönderiyor arkadaşlar. Ama bunlar sanki böyle biraz aralık görüyorum. Bir aylık, iki aylık gibi bir ayrılık olacak ama tekrar bir araya gelecekler. Bunlar şu anda e, bazı planlar için ayrılmak zorunda kalmışlar. Ama bunlar tekrar bir araya gelecekler. Aynı hanenin içine girecekler sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağınıza bakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gösteriyorum. Evet sevgili dostlarım, aynı hanenin içinden, aynı ailenin içinden, bakın kardeş olabilir bunlar, kardeş eşleri olabilir. Bunlar birbirlerine karşı bir zıtlaşma yaşayacaklar ama bu daha çok böyle çekememezlikle ilgili, maddiyatla ilgili olacak. Aynı hane içinde böyle bir e, laflar zinciri var arkadaşlar. Ama bu çözümlenecek e, ama siz zaten biliyorsunuzdur eminim onun. Ama aynı aile, hani kardeş de diyebiliyorum, akraba da diyeyim arkadaşlar. Bir e, böyle bir çekememezlikle, maddiyatla ilgili bir borç al, ver, altın olabilir, bilmiyorum dolar olabilir, para olabilir. Bununla ilgili böyle e, oturup bir konuşulacak e, ama çözümlenecek sevgili dostlarım. Ama bundan sonra da o insanlarla bir al ver yapar mısın onu bilemiyorum. Yapacağını da hiç sanmıyorum. Evet sevgili dostlarım, burada bir güvercininiz var. Güvercin güzel haberdir, temiz haberdir. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel bir haberiniz geliyor arkadaşlar. Burada da bir temiz kağıt var sevgili dostlarım. Bir konuda bir devlet kapısından güzel temiz bir kağıdın gelecek. Yalnız bu seninle ilgili bir kağıt olacak. Yani seni sevindirecek. Belki işinle ilgilidir ama seni sevindirecek. Senin hanenle, senin ailenle ilgili bir temiz kağıt olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın. Burada bir tane keçi çıkmış. Bir konuda inatlaştığınız bir olay mı var ya da size karşı inatlaşılan bir olay mı var bilemiyorum ama bir tane keçi çıkmış. Ayağınızı vallahi böyle diremişsiniz ya da size karşı inatlaşılan biri var ama ben daha çok sizin inadınızdan bahsedeyim. Yani sizin inadınızdan.
Ee, öyle bir inatsınız ki yani hani derler ya, küstüğü daha kırk yıl oduna gitmeyen birisinin hakkında bir inat yapıyorsun. Yani onun yaptığı bir şeyi kaldıramıyorsun ve inatlaşıyorsun. Görüşmek bile istemiyorum diyorsun. O şekilde dediğim gibi senin karakterin hani küstüğün daha kırk yıl oduna gitmezsin. Yapılanı da asla unutmuyorsun. Hem inatsın hem diksin ama e, önemli olan da bu değil mi? Karakterlisin. Ne güzel işte. Yani öyle yalap şalap biri değilsin. Ne kadar güzel. Evet dostlarım, burada bir kadın var. Bu kadın biraz başınızı ağrıtacak laflarla. Sizinle ilgili. Ama sizin onu galeye almadığınız bir kadın. Ama bunun böyle dedikodusu, yemin ediyorum size, öyle bir dedikodu yayacak ki bu kadın. Niye ben görüyorum bugünlerde bunu ya? Geçenlerde yine gördüm. Ee, yani böyle bir dedikodu kazanı kaynayacak. Aman dikkat edin. Bence hiç bulaşmayın. Konuşun. Ben her zaman söylüyorum. Konuşsun konuşsun, kendi çatlasın gebersin. Kötü ruhlu bir kadın çünkü bu. Bu kadın kötü ruhlu bir kadın. Yani onun söylediklerini gelip size anlatacaklar. Aman ha, sakın öfkenize yenilmeyin. Öyle, bunun ar damarı çatlamış. Bunu galeye bile almayın. Yani bu e, teferruatta insan bile olmayacak kadar kötü birisi sevgili dostlarım. Hiç galeye bile almayın. İnsan yerine koymayın bunu. Evet sevgili dostlarım, burada bir fırsat kaybetmişsin bak. Bir fırsat kaybetmişsin ama bu senin e, öngöremediğinle ilgili bir şey. Hmm, ya olmaz öyle şey dediğim belki. Belki bir işle ilgili, belki bir bir yere gidecektin e, ya da bir davet edildin, reddettin. Keşke gitseydim. Yani bir fırsat kaybetmişsin orada. Bunun için kendine kızıyorsun sevgili dostum ama e, sanki böyle o fırsat tekrar e, ayağına gelecek gibi. Evet sevgili dostlarım, burada da parayla ilgili bir şeyi kafana çok takıntı yapmışsın bak. E, bir hırsa kapılıyorsun. Yani bu parayla ilgili bir hırsın var. Bir hırsa kapılıyorsun. E, bu senin doğru düşünememe, e, sanki böyle bir uzlaşı olacak, uzlaşamama gibi bir sorun olabilir sevgili dostum. Yani böyle e, para hırsına kapılarak anlaşma olayından çekinme. Yani belki sana teklif edilen daha düşük bir şeydir, değerlendir derim. Belki bak biraz önce söylediğim bir şey, fırsat belki bununla da ilgili bir şeydir. Yani uzlaşma. E, tamam e, böyle burada bir zalimlik de görüyorum ben. Hani karşındaki insan e, sana böyle e, zalimce sana karşı ama e, yine de e, vazgeçme. Bir fırsat varsa kaçırma, akıllı davran, parayla ilgili hırsına yenik düşme. Ne koparırsam kârdır diyerek yoluna devam et derim sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.